Merhaba arkadaşlar, hemen soruya geçelim. Aşağıda bir ailedeki ebeveynler ile çocuklarının sahip olduğu saç fenotipleri verilmiştir. Bu aileye bakılarak açıklamalardan hangileri söylenebilir diyor. bir. Çocukların bazı özellikleri annesine benzer. Bakalım, anne siyah ve düz saçlı, çocuklar siyah düz saçlı. Buradaki çocuğa bakıyoruz, sarı fakat yine düz saçı kimden almış olabilir? Anneden almış olabilir. O zaman çocukların bazı özellikleri annesine benzer derse doğru diyeceğiz. iki. Çocukların bazı özellikleri babasına benzer. Baba sarı ve düz saçlı. Bakıyorum çocuklarda düz saç ve sarı saçlılık var. Demek ki bu da olabilir. üç. Çocukların bazı özellikleri hem anne hem de babasına benzer. Şimdi anneye babaya bakıyoruz, düz saçlılık var. Çocuklara bakıyoruz, düz saçlılık var. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Çocukların bazı özellikleri hem annesine hem de babasına benzer. Ne diyeceğiz? Doğru. Cevabımız Denizli. Verilen soruları cevapları ile eşleştiriniz. Canlılarda genler etkisiyle oluşan kalıtsal özelliklerin dış görünüşüne ne ad verilir? Ne diyeceğiz arkadaşlar? Fenotip, fiziksel özellikler olarak da aklınızda kalabilir. Dış görünüş, fiziksel özellik. Ne geldi? B. Kalıtsal karakterlerin oluşturan erkek ve dişi genlerin genetik özelliklerine, genetik dediğimiz anda arkadaşlar, genetik özellikler, kalıtsal karakterleri oluşan genetik özellikler dediğimiz anda ne gelecek aklımıza? Genotip. Genetik, genotip, dış görünüş, fiziksel yani fenotip. Bir karakterin oluşmasını sağlayan alel genlerin, anneden ve babadan gelen genlere alel gen denir. Birbirinden farklı olmasına ne ad verilir? Eğer birbirinden farklıysa mesela babadan büyük Z, anneden küçük Z geldi. O zaman ne diyeceğim arkadaşlar? Denizli. Bir karakterin oluşmasını sağlayan alel genlerin aynı olmasına, hemen bakıyorum karakter üzerine ikisi de aynı büyüklükte ya da aynı küçüklükte etki ediyorsa bu alel genlere homozigot diyeceğim. O da C geldi. Alel genler etkisiyle oluşan kalıtsal özelliklerin dış görünüşüne fenotip denir. Karakterleri oluşturan gen özelliklerine gen, genetik, genotip demiştik. Genotip denir. Genotip ve fenotip ile ilgili açıklamalardan hangileri doğrudur? Genotipi bilinen bir karakterin sahip olduğu fenotip tahmin edilebilir. Mesela büyük A büyük A ya da büyük A küçük A ise ne diyeceğim ben? Mor çiçekli diyebilirim. Demek ki dış görünüşüyle ilgili yorum yapabiliyorum. Fenotipi bilinen bazı karakterlerin ne diyor? Bazı karakterlerin genotipi tahmin edilebilir. Ben eğer küçük a küçük a dediğimde ne diyebilirim arkadaşlar?
Beyaz renkli diyebilirim. O zaman ne diyeceğim? Doğru. Bir karakterin homozigot ya da heterozigot olma durumu fenotip ile ilgilidir diyor. Fenotip değil, ne ile ilgilidir? Genotip ile ilgilidir arkadaşlar. O zaman ne diyorum? Yanlış. Cevap ne geldi? Bursa. Aşağıda verilen bilgilerin başındaki kutuları doğru ise tik, yanlış ise çarpı olarak işaretleyiniz. bir. Canlılardaki bir karakter için homozigot bireyde o genin iki aleli aynı iken heterozigot bireyde o genin alelleri birbirinden farklıdır. Homozigotta yine büyük Z büyük Z diyelim. Heterozigotta ne diyeceğim arkadaşlar? Büyük Z küçük Z. Ne geldi? Doğru. Erkek ata ve dişi atadan farklı alellerin gelmesi sonucunda bir karakter çekinik fenotipe sahip olur. Eğer farklı karakterler geliyorsa arkadaşlar büyük C küçük c diyelim. Ben buna çekinik değil heterozigot baskın gen derim. O yüzden yanlış. üç. Canlılarda bir karakterin oluşumunda etkisini baskın alel olmadığında gösteren alellere çekinik yani resesif denir. Ortamda eğer baskın yani büyük bir genotipe sahip alel yoksa kendisini ortamda gösterir. Yani küçük a küçük a. Biz buna ne diyoruz? Çekinik resesif gen. Ne geldi? Doğru. Canlılarda bir karakterin oluşumunda etkisini her zaman gösteren alellere baskın yani dominant denir. Ne diyoruz arkadaşlar? Doğru. Bezelyeler mor çiçekli veya beyaz çiçekli olabilir. Mor çiçek rengi geni M baskın olup beyaz çiçek rengi geni M ise çekiniktir. Aşağıdaki bezelyelerde çiçek rengi ile ilgili olan olası genotipler verilmiştir. Aşağıdaki tabloda verilen eşleştirmelerden hangisi yanlış olur? Bu arada biz bunu bezelye olarak değil çiçek olarak çözeceğiz. Ona göre dikkat edin. Tekrar soruya geçiyorum. Aşağıdaki tabloda verilen eşleştirmelerden hangisi yanlış olur diyor. Şimdi arkadaşlar büyük M büyük M her zaman baskın. Ne diyorum? Homozigot baskın. Büyük M küçük M gelirse yine baskın. Fakat alellerden biri diğerinden farklı olduğu için heterozigot baskın diyeceğim. Eğer her iki alel de küçük ve birbiriyle aynı olmak zorunda zaten. Küçükse ne diyorum arkadaşlar?
Çekinik. Şurada her iki durumda mor çıkar. Şurada ne çıkar arkadaşlar? Beyaz. O zaman soruya geçiyorum. Büyük M büyük M baskın demiş doğru. Baskın demiş doğru. Büyük M küçük M küçük M çekinik demiş doğru. O zaman Adana gitti. Büyük M büyük M homozigot demiş doğru. Fakat büyük M küçük M homozigot demiş. Hayır, yanlış. Ne olacak arkadaşlar? Heterozigot olacak. Bursa gitti. Cevabımız Bursa olacak. Devam edelim. Mor çiçekli büyük M büyük M. Evet, mor çiçekliye büyük M büyük M demiştim. Doğru. Mor çiçekli yine büyük M küçük M heterozigot baskın. O da doğru. Küçük M küçük M beyaz demiştim. O da doğru. Ee, D'ye bakıyorum. Saf döl. Büyük M büyük M saf döl. İkisi de birbiriyle aynıysa homozigotun diğerine ne diyorum ben? Saf baskın. Heterozigota da ne diyorum arkadaşlar? Melez. Büyük M küçük M yine melez döl doğru. Saf döl küçük M küçük M şuraya da saf diyoruz arkadaşlar. Bu da doğru. Cevabımız ne geldi? Bursa. İnsanlarda kromozomlar vücut kromozomu ve eşey kromozomu olarak ikiye ayrılırlar. Hemen yazalım. İnsanlar kırk altı kromozom. Bunun kırk dört tanesi vücut kromozomu. Bunun iki tanesi arkadaşlar X X ya da X Y ne kromozomu arkadaşlar? Eşey kromozomu. Hemen soruya bakalım. Sağlıklı insanlardaki kromozomlarla ilgili olarak açıklamalardan hangileri doğrudur? Vücut kromozomu sayısı yani kırk dört tüm sağlıklı insanlarda ortaktır diyor. Doğru. Tüm insanlardaki X eşey kromozom sayısı aynıdır diyor. Şimdi X eşey kromozom sayısı dişilerde iki tane, erkek bireylerde bir tane. O zaman aynı diyemem, yanlış. üç. Y kromozomu taşıyan insanlarda X kromozomu sayısı eşittir. Y kromozomu taşıyan insanlar erkek diyeceğiz ve Y kromozom sayısı X kromozom sayısına eşittir. Her ikisinden de birer tane. O zaman ne geldi? Doğru. Cevabımız Ceyhan. Metinlerdeki boşlukları uygun sözcüklerle doldurunuz. İnsan hücrelerindeki kromozomları cinsiyetin belirlenmesinde görev yapar. Cinsiyeti belirleyen kimlerdi arkadaşlar? X ve Y kromozomlarıydı. O zaman hemen yazalım X ve Y kromozomları. Orak hücreli anemi hastalığı çekinik genlerle aktarılıyordu.
yapan ailelerde daha çok görülür. Kimde çekinik genler bir araya gelme olasılığı daha fazla? Akraba evliliği yapan insanlarda diyeceğiz. üç. Bir ailedeki annenin kromozom sayısı gösterilimi. Kromozom sayısı gösterimi arkadaşlar kırk dört artı X X dişi, kırk dört artı X Y ne diyorum erkek. Bana kimi sormuş? Anneyi. O zaman ne diyeceğim? kırk dört artı X X. dört. Y kromozomunda meydana gelen genetik bozulma sadece Y kromozomundaki kimi etkiler arkadaşlar? Erkek bireylerde hastalık oluşmasına sebep olur. Devam ediyorum. Aşağıda verilen bilgilerin başındaki kutuları doğru ise tik, yanlış ise çarpı olarak işaretleyiniz. İnsan hücrelerindeki çekirdekte vücut kromozomları ile cinsiyeti oluşturan eşey kromozomları bulunur. Hemen yeniden yazıyorum. kırk dört artı X X, kırk dört artı X Y. Neyi oluşturuyor arkadaşlar? kırk altı kromozomu oluşturuyor. Demek ki çekirdekte de kromozom bulunduğuna göre ne diyorum arkadaşlar? Doğru. Anne ve babadan gelen kromozom yavru bireyin kromozom sayısını belirler. Evet, anneden yirmi üç, babadan yirmi üç geliyordu arkadaşlar. Birleşerek bireyin kırk altı kromozom olmasını sağlar. Doğru. Bir bebeğin cinsiyetini anneden yumurta ile gelen eşey kromozomu belirler. Bir bebeğin cinsiyetini kim belirler arkadaşlar? Baba. Baba ya X gönderir ya Y gönderir. Neden baba belirliyor? Çünkü farklı eşey kromozomları gönderiyor. Fakat anne her zaman aynı kromozomu gönderir. Yani X X. Bunu kim gönderdi? Anne. Biz farklılığı kimden görüyoruz? Babadan. O yüzden anne belirler demiş. Yanlış. dört. Genetik benzerliğin fazla olması akraba evliliği ile doğacak çocuklarda genetik hastalık görülme oranını azaltır demiş. Azaltmaz arkadaşlar, çoğaltır diyeceğiz. O yüzden yanlış. Bezelyelerde çiçek rengi ile ilgili yapılan bir çaprazlama sonucu aşağıdaki döl durumu oluşturuluyor. Buna göre yapılan çaprazlama aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi üç yüz tane mor çiçek, yüz tane de beyaz çiçek oluşmuş. Toplam dört yüz tane. Ben bunu dört tane gibi düşünebilirim arkadaşlar. Hemen bakalım. Buna göre yapılan çaprazlama sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Kimler çaprazlanmış da sonucunda bunlar oluşmuş? Şimdi arkadaşlar eğer çekinik gen, yani bunların büyük olanlara büyük M, büyük M ya da büyük M, küçük M diyelim. Mor çiçekli oluşabilmesi için, küçük oluşabilmesi için, yani beyaz oluşabilmesi için de beni, bana iki tane küçük M, küçük B lazım. O zaman bakıyorum, benim küçük M, küçük M'yi çıkarabilmem için bir anneden bir de Babadan. Yani her ikisinde de dişi birey, erkek birey, her ikisinde de birer tane küçük m oluşması gerekiyor arkadaşlar ki çaprazlandığında iki tane küçük m küçük m yani beyaz çiçek oluşsun. O zaman şurada bir tanesi, ikisi de büyük büyük gitti. İkisi de büyük büyük gitti. Şuraya bakalım. Şunlar uyum sağlıyor. Şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. Buradan sonra bir çaprazlamam gerekiyor. Büyük M küçük m. Hemen oluşabilecekleri yazalım. Şuradan bakıyorum. Büyük M küçük m. Fakat diğer ikisi arkadaşlar küçük m küçük m. Yani benim şurada üçte bir kuralıma uymuyor. Burada iki yüz tanesi mor çiçekli, iki yüz tanesi beyaz çiçekli olur. Yani kuralıma uymadı. C de gitti. Hemen şurayı çaprazlayalım arkadaşlar. Büyük M, büyük M, büyük M, küçük M, büyük M, küçük M, küçük M, küçük M. O zaman arkadaşlar burada ne çıktı? üç yüz tane mor çiçek, yüz tane de beyaz çiçek çıktı. O zaman benim yukarıdaki tabloma uyan tek şık Denizli. Hemen soruya bakalım. Baskın alel ne demekmiş? Bir karakterin oluşumunda etkisini her zaman fenotipte gösteren alellere denir. Yani baskın her zaman kendinin dediği olacak. Fenotipte de kendi etkisini gösterecek. Çekinik ise genotipte baskın bir alelle bulunduğu fenotipte etkisini göstermeyen alellere denir. Bezelyelerde bazı karakterlere ait özelliklerin çaprazlanması ve oluşan F bir dölünün özellikleri aşağıda verilmiştir. Karakterlere ait özelliklerin baskınlık ve çekiniklik durumunu önceden bilmeyen bir öğrenci sadece bu çaprazlamalar ve F bir dölüne bakarak hangi özellikten sorumlu alelin kesinlikle çekinik olduğunu söyleyebilir. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Birinci, şuraya birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü çaprazlamalar diyoruz. Birinci ve dördüncü çaprazlama ile ebeveynlerinden birisine benzer. Bakın düz tohum düz tohuma benzer. Yeşil tohum yeşil tohuma benzer bir F bir dölü oluşturmuş. Oluşan döle bakılarak hangisinin çekinik olduğu anlaşılamaz. İkinci çaprazlama sonucunda ise yani burada aynı fenotipte döller oluştuğu için genotip durumuyla ilgili bir değerlendirme yapılamıyor. Yani baskın da olabilir, Yani heterozigot ya da homozigot olabilir. Bununla ilgili herhangi bir yorum yapamayız. Devam ediyorum. Üçüncü çaprazlama sonucu ebeveynlerinden farklı fenotipe sahip döller oluşmuştur. Ebeveynler yanda çiçek bulunduruyor. Kendisine baktığımızda uçta çiçek bulunduruyor. Yani bu çaprazlama sonucunda baskın özellikteki ebeveynlerden çekinik bir döl oluştuğu söylenebilir. Çünkü arkadaşlar çekinik ebeveynlerden kesinlikle baskın döller oluşmaz. Demek ki buradaki bulunan genotipler oluşan F bir dölünden farklı ki F bir dölü ne anneye benziyor ne de babaya benziyor diyeceğiz arkadaşlar. O yüzden cevabımız ne geldi? Adana. Çıkmış M E P sorusuydu arkadaşlar. Lütfen dikkatlice kavrayalım soruyu. Merhaba arkadaşlar. Sorumuz M E P sorusu. Hemen bakalım. Bir araştırmada bezelye bitkisinin gövde uzunluğunun kalıtımı incelenmiştir. Bu araştırmada aşağıdaki bilgileri veriyor. Buna göre hangisi doğrudur diyor. Şimdi bakalım. Önce iki uzun boylu bezelye çaprazlanarak birinci kuşak elde edilmiştir. İki tane uzun boyluysa büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da olabilir. Homozigot mu heterozigot mu olduğunu bana vermiyor. O yüzden ikisini birden düşünmem lazım. Diğer sorularda da bu şekilde düşünün. Daha sonra bunları çaprazlıyormuş. Daha sonra birinci kuşaktan alınan iki uzun boylu bezelye çaprazlanmıştır diyor. Şimdi bakıyorum. İki tane uzun boylu bezelye. Bunlardan oluşan bezelyeler çaprazlanmış arkadaşlar. Bu çaprazlama sonucunda ikinci kuşakta uzun boylu bezelyelerin yanı sıra kısa boylu bezelyelerin de ortaya çıktığı görülmüştür. Kısa boylu bezelye neydi arkadaşlar? Küçük a küçük a'ydı. Demek ki ben en başta küçük a küçük a'yı ortaya çıkarabilmek için bir anneden bir de babadan almam gerekiyorsa benim birinci kuşakta çaprazladığım ebeveynlerde mutlaka birer çekinik gen bulunması lazım ki onlardan çıkanların da arkadaşlar küçük a küçük a olabilme ihtimali olsun. Şimdi ben şuraya bakıyorum. Şurası birinci kuşak. Birinci kuşak bakıyoruz arkadaşlar. Hemen çaprazlayalım. Büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A. Şimdi bakıyoruz. Buradan ne geldi? Küçük A küçük A. Ve neler geldi arkadaşlar? Büyük A büyük A, iki tane de yüzde elli heterozigot baskın. Burası birinci kuşakta oluşan döller. Bana ne diyor? Bu çaprazlama sonucunda ikinci kuşakta kısa boylu bezelyeler ortaya çıkmış. Demek ki ben buradan arkadaşlar ikinci çaprazlamadan, yani birinci kuşakta oluşanlardan seçtiklerimde mutlaka bir küçük a küçük a ortaya çıkaracağım. O zaman ben ne seçerim arkadaşlar? Büyük A küçük a, ikisini de heterozigot seçmem gerekiyor ki buradan çaprazlama sonucunda iki tane, bir tane küçük a, buradan iki tane toplam küçük a küçük a çıkarayım arkadaşlar. Buradan ne geldi? Büyük A küçük a. O zaman bakıyorum şurası ikinci kuşakta oluşan döller diyorum. Şimdi soruya bakıyorum. Birinci kuşaktaki bezelyelerin tamamı saf döldür. Birinci kuşaktaki oluşan bezelyelere bakıyorum arkadaşlar. Birinci kuşakta oluşan döllere bakıyorum. Buradakilerin tamamı saf döl değil, heterozigot olanlar da var. O zaman gitti. İkinci çaprazlama için seçilen bezelyelerin, yani şurası arkadaşlar, bunlar çaprazlanıyor. İkinci kuşakta ikinci çaprazlama için seçilen bezelyelerin genotipi heterozigottur diyor. Bakıyorum. Büyük A küçük A büyük A küçük A. Demek ki bunlar heterozigot, doğru. Devam edelim. İkinci çaprazlama sonucu oluşan bezelyelerin genotiplerinin heterozigot olma ihtimali yoktur. İkinci kuşak sonucu oluşan bezelyeler kim arkadaşlar? Bunlar. Ne diyor? Heterozigot olma ihtimali yoktur diyor. Ama benim elimde bir tane, yani bir bölü dört oranında, yüzde yirmi beş oranında ne var arkadaşlar? Heterozigot var. O yüzden ne diyorum? Yanlış diyorum. Devam ettim Deniz'le. İkinci kuşakta kısa boylu bezelyelerin ortaya çıkmasının tek nedeni mutasyon geçirmiş olmalarıdır. Hayır arkadaşlar, çekinik genler aktarıldığı için diyeceğiz. O yüzden yanlış diyorum. Cevabım ne geldi? Bursa.